Saat 16.20 itibariyle bu kez Yeşil Bülten'le karşınızdayız ve gelişmeleri paylaşacağız. Stüdyo konuklarımız olacak. Onlarla da özellikle 3. köprü hakkında bugün açılması planlanan, bugün açılışı gerçekleştirilecek 3. köprü hakkında bir söyleşi de gerçekleştireceğiz. Doğa etkileri yapılması ve ismiyle büyük tepki çeken 3. köprü projesinin bugün 16'da açılışı yapılacaktı. Tabii şu sıralarda açılışla ilgili çalışmalar devam ediyor. Törene 1995'te 3. köprü cinayettir diyen ancak projenin yapılması kararını veren Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da katılıyor. 20 yılı aşkın süredir İstanbul'un gündeminde olan proje sürecinde neler yaşandı? Önce onu izleyelim, ardından konuklarımızla detaylandıracağız.
İstanbul Boğazı'nda 3. köprü projesi tarihi 20 yılı aşan sert tartışmaların ardından hayata geçirildi. Dönemin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Tayyip Erdoğan, 1995'te tartışmanın karşı tarafında yer alıyordu. Ona göre proje İstanbul'un silüetini çirkinleştirecek, kalıcı çözüm sunmayacaktı. Boğaz'a 3. köprü yapmak cinayetti. Erdoğan'ın 1995'teki bu sözlerine rağmen 2011'e gelindiğinde projenin 2023 hedefleri arasında olduğu açıklandı. Ve Poyrazköy ile Garipçe'yi birbirine bağlayacak proje için adımlar atılmaya başlandı. İstanbul'un akciğerleri olan kuzey ormanlarını korumak için yaşam hakkı savunucuları harekete geçti. Hukuki süreç başlatıldı. Aktivistler sokaklara çıktı. Projenin hukuka aykırı olduğu, kamu yararı ve imar mevzuatı gözetilmediği vurgulandı. Ancak tepkilere rağmen 2013'te projenin temeli atıldı. Proje için binlerce ağaç kesildi. Bağlantı yollarıyla birlikte yüzlerce kilometrelik ormanlık alan önce çoraklaştırıldı, ardından betonla kaplandı. Sulak alanlar kirletildi, yok edildi. 59 metrelik genişlikte 1408 metre uzunluktaki 10 şeritli köprüde sona gelindi. Tartışmaların odağındaki bir diğer sorunsa bölgenin imara açılıp açılmayacağı. Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Ahmet Arslan, bölgenin imara açılmayacağını açıkladı. Ancak bakanın bu açıklaması yaşam hakkı savunucularını tatmin etmişe benzemiyor. Zira otoyol kenarlarında gecekondulaşmaya başlayan işgal süreçleri Türkiye ve İstanbul'un imar tarihinde alışılagelmiş uygulama durumunda.
Tartışmalı mega projelerden biri 3. Köprü projesi. Projenin yapımı sırasında yaşanan teknik sorunlar ve hukuki sürecin yanı sıra kuzey ormanlarına, İstanbul'un su kaynaklarına ve canlı yaşamına verdiği zararlarla proje çok tartışıldı. Yaşam hakkı savunucuları gündeme geldiği günden beri projeye karşı mücadeleye başladı ancak tepkilere rağmen 2013'te temeli atılan projenin sonuna gelindi ve bugün açılışı gerçekleştirecek. Gündeme geldiği zamanlarda açılışına kadar olan süreci konuşmak üzere Yeşil Bülten'de iki konuğumuz olacak. Yıldız Teknik Üniversitesi İnşaat Fakültesi, aynı zamanda da İstanbul Kent Savunması üyesi Profesör Doktor Zerrin Bayrakdar. Sayın Bayrakdar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve bir diğer konuğumuz da Don Kişot Bisiklet Kolektifi üyesi Ege Sertçetin stüdyomuzda olacak. Ege, sen de hoş geldin. Hoş buldum. Şimdi aslında konuşulacak çok şey var bu konuyla ilgili ama öncelikle 1995 yılına dönelim.
Evet.
Galiba orada kullanılan cümleler önemli ve altı çizilmesi gereken cümleler. Çünkü o zaman Tayyip Erdoğan şöyle bir şey söylüyor. 3. köprü cinayettir.
Belediye başkanıydı o zaman, İstanbul Belediye Başkanı.
Belediye başkanlığı döneminde, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı dönemindeki cümlesi bu.
Evet.
O sözlerle başlayalım. O zamandan bu zamana ne değişti de cinayet olan 3. köprünün bugün açılışı, hatta şaşalı bir şekilde hazırlıklarının sürdüğünü takip eden arkadaşlarımız söylüyor. Bir de o dönemde bir başka tartışma konusu vardı Zerrin Hanım. O da köprünün İstanbul'un silüetini bozacağı yönünde. Ne değişti de şimdi bu köprünün açılışı gerçekleştiriliyor? Üstelik 3 yıl gibi bir sürede hayata geçirildi.
Vallahi tabii anlamak mümkün değil. İşte 95 dediniz, cinayettir dedi. O zaman 88'de ikinci köprü açıldıktan sonra zaten üçüncü köprü tartışmaları başlamıştı. Ben o zamandan beri İstanbul'a artık yeni bir köprünün gerekli olmadığını savunuyordum ve yani yalnız ben değil tabii, tüm ulaştırmacılar aynı şeyi söylüyordu. Artık çünkü köprüler bir yerde tuzak oluyor. Yani köprü kendi trafiğini yaratıyor.
Hı hı.
Çünkü insan değil araç taşıyor. Karayolu bağımlı oluyorlar tabii. Hatta ikinci köprü sırasında hep demiştik ya, ikinci köprüyü madem yapıyorsunuz bunu raylı sistem köprüsü yapın. Dolayısıyla ulaştırmanı artık karayolundan demiryoluna kaymasını sağlayalım. Ama o zaman da sözümüzü geçiremedik. İşte üçüncü köprü için muhtelif çalışmalar başladı. Hatta Arnavutköy'de yapılacaktı. Arnavutköyler büyük bir direniş gösterdi. Köprü oradan Trabya'ya kaydı. Orası direniş gösterdi. Sarıyer'e kaydı. Sonunda yani bir yerde Erdoğan yani sanki inat gibi, yani işte bu karayollarına gittiğim zaman ben onlar hep şey derlerdi, hocam bizim İstanbul'da yolumuz bitti diye. Yani bizim bir köprüye ihtiyacımız var. Çalıştıkları köprüler de vardı. Görmüştüm ben panoda. Bu 6.
Hı hı.
köprü en tepedeydi ve onu hiç savunmuyorlardı. Çalışmışlar ama savunmuyorlardı.
Sonra işte bu AKP iktidara gelince o zaman Ulaştırma Bakanı'ydı Binali Yıldırım. Bütün ulaştırmacıları topladı. Dedi ki hocalar dedi işte Türkiye'nin dedi bir ulaştırma ana planı yok. Herkes bir şeyler yapıyor. Gelin siz bize bir plan yapın, biz ona uyalım dediler. Biz dedik plan işi çok uzun sürer ama bize bir strateji gösterebiliriz ve 2 sene çalışarak bir ulaşım stratejisi hazırladık onlara.
Hı hı.
Bütün detaylarıyla ama. Yani ulaşımla ilgili tüm üniversiteler ve birimler katıldı. Ve orada işte neye gereksinim olduğunu, işte demiryollarının nasıl gelişeceğini, 3. köprü kesinlikle yok, 3. havaalanı kesinlikle yok. Yani 3. havaalanı İstanbul'un gereksinimi olabilir. Onun da yeri zaten İstanbul'un 1997 yılında Topbaş tarafından imzalanmış olan çevre düzeni planında yeri belli, Silivri Gazi Paşa.
Hı hı.
Ve bunların hiçbiri yok yani. Bunlar ve o zaman Binali Yıldırım hatta şöyle demişti, bunlar benim kara kaplı kitabım olacak, bunun dışına kesinlikle çıkmayacağım diye söz de vermişti. Sonra tepeden inme bir şeyle işte Malezya'ya gitti geldi galiba, o zaman başbakandı Erdoğan. İşte bir helikopterle uçtu filan, bu güzergahı belirledi. Biz karşı çıktık. İşte odalar dava açtılar. Şöyle savunduk, dedi ki bakın köprüler İstanbul'un nüfusunu arttırıyor. İstanbul yapılmış olan planlamalara göre 16 milyonun üzerindeki nüfus olduğu zaman sürdürülebilir bir yaşam süremiyor. Yani nüfus artırıcı şeylerden vazgeçin. İstanbul'un çünkü coğrafi yeri biliyorsunuz, yani bir ince bir şerit şeklinde.
Hı hı.
Dolayısıyla ve kırmızı çizgide TEM otoyolu. TEM otoyolunun üstüne kesinlikle geçilmesin deniliyor o planlarda. Çünkü bir şey planlama denilen bir bilim dalı var. İşte inşaat mühendisliği bilim dalı var. Çeşitli şeyler var. Bunların hepsi araştırılmış, edilmiş, ortaya konulmuş değerler var. Çünkü siz bu kırmızı çizginin üstüne çıkarsanız İstanbul'un tüm yaşam kaynaklarını ortadan kaldırıyorsunuz ki.
Şimdi o boyutuna geleceğiz. Zaten ayrıcalıklı olarak konuşmak istediğim konulardan bir tanesi o.
Evet. Evet.
Çünkü doğaya, su havzalarına verdiği zararlar kesinlikle çok önemli ama tabirler vardır ya ve o tabirlerden bir tanesi de Boğaz için, Boğaz'da yapılan üçüncü gerdanlık olarak değerlendiriliyor.
Tabii tabii. Valla biz onu üçüncü...
Şimdi bu nitelendirmeyi nasıl karşılıyorsunuz siz?
Hiç bir gerdanlık değil o. Yani o bizim için katil köprü. Yani ona isim isim aramasınlar. Adı katil köprü.
Bir ismi var zaten diyorsunuz.
Biz ona katil köprü diyoruz.
Peki sevgili Ege, sen bir aktivistsin aynı zamanda ve doğanın dengeleri noktasında da hem kulüp olarak hem bireysel anlamda muhakkak çalışmalarınız olmuştur. Sizin hem projesinin içinde olduğunuz grup olarak hem bireysel olarak 3. köprüye bakışını da öğrenebilir miyiz?
Yani tamamen araç taşımacılığı üzerine kurulduğu için bizim için hiçbir anlamı olmayan bir proje. Onun dışında baktığınız zaman da iki ormanı bağlayan bir yer. Yani oraya bizim bisiklet yolu istememiz bile anlamsız.
Hı hı hı.
Çünkü ulaşım anlamında bize kattığı hiçbir şey yok.
Şu ana kadar diğer köprülerin getirdiği şey de belli. Zerrin Hanım çok güzel anlattı. Yani kendi trafiğini yaratıyor köprüler. İkinci köprüye baktığınızda o da zamanında iki ormanı bağlamış. Ondan sonra oralar yapılaşmaya açılmış.
Hı hı.
Yani bu kadar masraf yapmak yerine köprüye o masrafla çok daha kolay bisiklet yolları yapılabilir. Yani İstanbul'a ilk baktığınızda bisiklet için çok elverişli gözükmeyebilir. Her taraf tepe vesaire.
Hı hı.
Ama dediğim gibi o köprüye yapılacak masrafla ve onun bakımı falan da söz konusu.
Tabii yapmakla bitmiyor.
Çok çok maliyetli.
Onun sonrasında da devam eden bir süreç var.
Hı hı.
Bu da ekstra bir maliyet anlamına geliyor.
Tabii hiç durmadan boyanması gerekiyor, çürümemesi için vesaire.
Yolların yenilenmesi gerekiyor vesaire.
Tabii.
Peki bunun yanı sıra hani bu masraf yerine şu olabilirdi diyebileceğiniz projeleriniz var mıydı sizin? Yani
Biz şu anda bisiklet kolektifinde yani bisiklet olarak bakıyoruz olaya.
hı hı.
Yani çok kolaylaştıran, tamamen temiz, sürdürülebilir bir şey olduğu için bisiklet.
Hı hı hı.
Ve İstanbul'da yaygınlığı neredeyse sıfır yani. Ulaşım amacıyla kullanan bisikleti yok denecek kadar az.
Hı hı.
Sokaklarda görebilirsiniz, Boğaz'da falan bisiklet süren insanlar görebilirsiniz ama çoğunlukla hobi amacıyla insanlar işte çıkıp gezip evine dönüyorlar.
Yani bunu bir yaşam tarzı haline getiremiyorlar. Koşullar el vermediği için, doğru mu?
Evet, yani ben de İstanbul'a ilk geldiğimde ben İzmit'te yaşıyordum daha önce. İzmit'teyken çok rahat bisiklet sürebiliyordum çünkü böyle bir trafik yoktu orada.
Hı hı.
İlk İstanbul'a geldiğimde ben 7 sene kadar bisiklet sürmekten korktum İstanbul'da. Yani
Ki ciddi bir risk arz ediyor zaten bu noktada.
tabii.
Belki bu köprünün faydası olmamakla birlikte sizin baktığınız yerden ekstra bir zararı da olması söz konusu olabilir. Doğru mu?
Tabii ki biz kuzeydeki ormanlara nefes alalım diye gidiyorduk. Orada da daha az trafik var diye gidiyorduk. Artık öyle bir şey yapamayacağız.
Hı hı. Şimdi o boyutunu konuşalım o zaman. Zerrin Hocam size de sorayım. Sevgili Ege, senin de cevaplamanı isteyeceğim bazı detaylar var bununla ilgili. Çünkü o doğanın dengeleri hakikaten artık zaten bir parça kalan o anlamı da kendimizden gittikçe uzaklaştırdığımız yönünde genel bir kanı var. Doğaya verdiği zararları konuşalım biraz arzu ederseniz. Çünkü siz girişte trafiği rahatlatmadığı gibi orada yerleşkeler oluştuğu için kendi trafiğini oluşturuyor dediniz ama sadece yerleşkeler oluşarak yeni bir trafik oluşmuyor.
Tabii tabii tabii.
Orada İstanbul'un akciğerleri olarak tabir edilen ormanlarda milyonlara ulaşan ağaçlar kesildi.
Tabii tabii.
Siz de en başından beri buna karşıydınız. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Şimdi bir kere işte ucuz olsun, kamulaştırma olmasın diye orman alanından geçiyor. Yani orası işte hazinenin ya maliyeti bedava zannediyorlar ama onun ülkeye maliyeti o kadar pahalı ki. Çünkü ormanın bütün ekosistemini bozuyorsunuz. Yani şimdi diyor ki ben diyor oradaki kestim, biz 3 milyon tahmin ediyoruz köprü için kesilen ağaç sayısını.
Evet.
İşte ben diyor bilmem 10 milyon ağaç diktim diyor. Yani şimdi bakın ormanla ağacı bilmiyorlar bir kere. Yani o kadar bilimsellikten uzaklar ki orman dediğiniz şey ağacıyla, kuşuyla, kurduyla, böceğiyle, otuyla, çimeniyle bir ekosistem. Siz o ekosistemi yok ediyorsunuz. Yani ne kadar ağaç dikerseniz dikin, yani ormanın meydana gelmesi için Yüzlerce yıl geçmesi lazım. Şimdi orada ormancıyla gitmiştik oraya ve kesilen ağaçları incelemiştik. Yani ağaçların yaşları 50 ila 200 yıl arasında değişen ağaçlara rastladık biz yolda. 200 yıl yaşamış ağacı orman yol yapacağım diye kesiyorsunuz ve orman, yani hakikaten oraları o kadar tahrip olmuş ki İstanbulluya anlatamadık. Dedik ki böyle gidin görün buraları, yani başınıza neler gelecek ama bilmiyorum, hala da anlatamadık herhalde. Yaşadıkça görecekler. Mesela dün ben rastladım, şoför öyle diyor. Bak yağmur yağacak gibi oluyor ama yağmıyor diyor. Çünkü her taraf beton.
Hı hı.
Yani bulutlar ormana dönüşemiyor.
Şimdi bunlar gerçekleşti ama şöyle bir durum da var. Yani bu tahribat, evet, sizin baktığınız noktadan
Bakın orada da görüyorsunuz mesela viyadük yapıyor, altının yeşilini bile almış gitmiş. Niye yapıyorsun arkadaşım? Yani ormandan geçiyorsan hiç olmazsa ayaklarını yeşilli, tabii tabii ayakları yeşilin üzerine koy bari.
söz konusu eğer sadece yolsa.
Hiç öyle bir şey yapmadılar zaten. Yani mesela ne bileyim ben 100 metre açacağına 400 metre.
Teknik olarak mümkün mü? Yani Avrupa'da bunun örnekleri var mı? Siz incelediniz mi?
Var var örnekleri yani.
İşte yeşilliğin içinde de...
Var var, çok geçen var Avrupa'da ama yani ben hala şunu savunuyorum ki o köprü gereksiz. Üçüncü bir köprü, İstanbul Boğazı'na köprüler gereksiz. Yani bu hiçbir şekilde ulaşımı çözmez. Ulaşımı çözecek olan, bakın Marmaray diye bir şey yaptık. Marmaray ne oldu? Sadece tüp geçidiyle iki tarafında işte 13-14 kilometrelik bir yerle açıldı kaldı. Halbuki o Halkalı Gebze arasında tamamlanacaktı. Ve orada da bu AKP hükümeti bir saptırma yaptı. Esasında Marmaray bir banliyö ve demiryolu işletmesi olacaktı. Onu da şehir içi metroya çevirince TCD'de devreden çıktı gibi bir şey oldu ve hala bakın rayları da söktüler. Yani bir demiryolu yapılırken mevcut raylar sökülür mü? Hiç olmazsa birini bırak, ötekini yaparken öbürünü çalıştır. Yok, öyle yapmıyorlar. Tamamen kapattılar. Şu anda oraları tarla gibi. Yani her başladıkları iş yarım kalıyor. Her başladıkları iş yarım.
Peki bu tahribattan Sayın Bayraktar, hani artık bu gerçek, bugün açılışı yapılacak, bu tahribat yaşandı.
Evet. Evet.
Geri dönmek mümkün mü? Ya da buradan bir şeyleri kurtarmak olasılığı var mıdır?
Valla o bakanın söylediğine ben hiç inanmıyorum ama öyle zaten onu baştan bu üçüncü köprüyü biliyorsunuz İstanbul'un imar düzeni planına eklerken işte onun da çok tartışması olmuştu. Belediye meclisinden geçmişti. Belediye meclisi üyeleri orada işte bildikleri en kutsal değerin üzerine yemin ettiler ki buradan sadece yol geçecek, kesinlikle imara açılmayacak diye. Şimdi bakan aynı şeyi söylüyor, imara açılmayacak diye. İşte açmazlarsa imara belki bir şeyler kurtulabilir ama
Yani en azından zararın neresinden dönülse kârdır tabiri mi ortaya konmuş?
yani zarar az olur. Ama işte biliyorsunuz havaalanı yapıyorlar.
Daha az olur.
O daha büyük bir facia. Onun verdiği zarar herhalde hele hiç kabul edilebilir gibi değil.
Hı hı.
Yani o bütün su kaynaklarını kuruttu orada.
Tabii bu güzergah üzerinde birçok doğal kaynak da var.
Sonra orada işte onlar kongre merkezi planlıyorlardı. Oraya yeni şehir planlıyorlardı. Yani 7-7,5 milyonluk bir nüfus aktarmaya çalışıyorlar. Zaten amaç o. Yani para getirsin diye. Yani orada Türkiye'nin ulaşımına katkı değil, Birileri para kazansın diye yapılan bir şey. Çünkü bakın bu köprü ihalesi yapılırken iki kere ihaleye çıktı ve kimse almadı ihaleyi.
Hı hı.
Hatta biz de o zaman 3. Köprü yerine Yaşam Platformu diye bir platformumuz vardı. Biz gittik ihaleye katılmak için. İhaleler iptal oldu. Sonunda işte o zaman galiba 110 bin günde taşıt garantisi veriyorlardı. İşte bu İÇDAŞ alsın diye onu 135 bine çıkardı. Yani 135 bin aracın geçme garantisini verdi şeye, İÇDAŞ'a. Ve bütün kredileri de İÇDAŞ veya yap işlet devret modeli dediğiniz şey biliyorsunuz. Devlet hiç karışmıyor. İşte yapıcı firma belli bir süre için, bu İÇDAŞ bunu işte 10 sene küsur ay için aldı işletmek üzere. Dışarıdan yatırımcı kuruluşlardan kredi buluyor ve bu köprüyü yapıyor ve yaptığı ürünü devlet alma garantisi veriyor. Ama alma garantisi verirken de mantığa uygun bir şey vermesi lazım. Yani bu köprüden ne kadarı geçer bir şekilde tahmin etmesi lazım. Öyle tahmin mahmin etmiyor. Kendi kafasına göre işte 135 bin verdiler çarpı 3 dolar. İşte 500 küsur milyon her sene ödersek şeye, işte bu 5 senede bunu kurtarır. Öteki 5 senede yatırıcının kar olur.
Şimdi birazdan
Ama bu yetmedi. Şey var. Yap işlet devlet de krediyi yatırımcı bulup getiriyor. Krediye devlet kefil olmuyor. Ama burada dışarıdan kredi bulamadılar. Çünkü çevre dostu olmayan bir yatırım olduğu için dış kredi bulamadılar bunlara ve Türkiye'de olan bankalar verdi bunu. İşte Yapı Kredi Bankası, Garanti Bankası, İş Bankası, yani hepsine de lanet ediyorum. Yapı Kredi, bunlar verdiler. Vakıfbank ve Halkbank ve artı devlet bu kredinin garantisini de üstlendi. Ödeyemezse yatırımcı şirket onu da hazine ödeyecek.
böyle bir garantör durumu da var yani.
Var tabii.
Hazineden
Tabii hem araç geçişinden dolayı garanti veriyorsunuz hem de kredi ödenemezse devlet ödüyor.
hı hı. Tabii bu ve buna benzer bazı hukuki durumlar da var.
Devlet ödüyor derken millet devlet ödüyor bana ne diyor bazı vatandaşlar. Ben söylüyorum da devlet ödüyor bana ne?
Hı hı.
Dedim devlet nereden buluyor parayı?
Tabii o boyutu başka bir tartışma konusu.
Senin aldığın ekmeğin.
Bir de işin hukuki boyutu da var.
<laughs>
Ben onu da birazdan size soracağım. Süremizi de doğru değerlendirmek adına ama benim Ege'ye sormak istediğim başka bir soru daha var.
Tamam.
Şimdi Kuzey Ormanları özellikle sizin kulübünüzün de çok sık kullandığı bisiklet organizasyonlarında bir araya geldiğiniz organizasyonların merkezlerinden bir tanesiydi. Belki başlarken de söylemiştik ya, hani İstanbul'da böyle alanlar çok zor. Hele sizin baktığınız yerden gerçekten çok zor. Siz bu anlamda hem sokağın nabzını da tutuyorsunuz, hem eylemlerin içerisinde de yer alıyorsunuz, hem de kendi yaşam alanınızın korunması yönünde bir tavır ortaya koyuyorsunuz. Bu süreç içerisinde sen ve diğer aktivist arkadaşların nasıl bir mücadelenin içerisinde yer aldınız ve bunun sonucunu nasıl aldınız, alabildiniz mi ya da?
Bizim kolektifimiz yaklaşık bir sene önce kuruldu. O yüzden biz tabii çok sonrasına yetiştik, artık köprü yapılmaya başlanmıştı.
Hı hı.
O yüzden bizim çok fazla müdahale etme şansımız yoktu.
Bunun dışında şu anda Zerrin Hanım'ın dediği gibi bence yapılabilecek en güzel şey etrafının imara açılmasını engellemek. Yani şu anki hali bile çok berbat. Oraya birkaç sefer sürdük, biz de gördük ortamı. Kocaman orman içinde devasa bir yarık var. Otomobiller için yol yapıldı oraya.
Hı hı. Ama yoldan ibaret değildi. Etrafındaki yeşil alan da az önce Zerrin Hanım'ın bahsettiği gibi tahrip edildiğine dair emareler var.
Tabii sadece yol değil, yolun etrafı da etrafındaki ağaçlar da sökülmüş oradan.
Hı hı.
Ve bir ormanı ortadan ikiye böldüğünüz zaman iki ayrı orman olmuyor. Onlar artık ufak birer tane orman haline geliyor ve etrafına ağaç da dikseniz, Zerrin Hanım'ın da anlattığı gibi ağaç dikmekle orman olmaz. 1 milyon tane ağaç da dikseniz o orman değildir.
Bir ekolojik denge söz konusu. Yani bunun ortadan kalkması var.
Evet, orman kendi kendine oluşan şeydir. Ancak bu durumda bir orman haline gelebilir. Onun altında yaşayan bitki de o ormana dahil. Orada yaşayan hayvan da ormana dahil.
Hı hı.
O yüzden ortasında bir yol yaptığınız zaman o orman artık koru gibi oluyor.
Peki şunu da ekleyelim mi az önce Zerrin Hanım'ın söylediğinden hareketle? Şimdi burasının imara açılmasıyla ilgili, açılmayacağıyla ilgili bir teminattan bahsediliyor ama endişeleriniz var.
Evet.
Orasında yeni alanlar oluşturulması, o bölgede yeni alanlar oluşturulması özellikle aktivite anlamında, yani doğa dengesini, ekolojik dengeyi bozmayacak, bunun içine sizin kolektifinizin de yer aldığı birçok anlamda bir şeyler de gerçekleşirse daha iyi mi olur ya da bir şekilde telafisi olabilir mi bu noktada sizin için alanlar oluşturulması? Çünkü sıkıntı yaşadığınız alanlardan bir tanesi İstanbul'da. İzmit'ten gelirken 7 yıllık bir süreçten bahsettiniz ve bu anlamda çekindiğinizi söylediniz. Böyle bir şeye ihtiyaç var bu doğrultuda.
Demek istediğiniz şey sanırım yani bu şu an orası tahrip edildi ama en azından faydalı bir şey için kullanılabilir mi diyorsunuz?
O bölgede yeni alanlar oluşturulabilir mi sizin kolektifinize dair ya da diğer doğa severlerin kolektiflerine
Bisiklet yolu
Yani
dair?
bugün.
açıkçası direkt ormanın içinde böyle bir şey yapmak çok mantıklı değil. Çünkü ormanda, yani ormana insan girerse oradaki hayvanlar rahatsız olacaktır ve kaçacaklardır ki o köprü yapılırken domuzların boğazdan yüzüşünü hepimiz izledik.
Evet, evet kesinlikle.
O yüzden ormanın içinde herhangi bir aktivite türü konulması bence mantıklı değil. Bunun dışında şu anda yapılan köprüye bisiklet yolu isteyenler var ama bu da bize mantıklı gelmiyor. Çünkü birincisi karşı olduğumuz bir projeydi bizim. İkincisi de yani bizim
Bunun bir yerinde dahlinizin olmasını kabul etmiyorsunuz bu yüzden.
bunun dışında yani bir ulaşım için de çok mantıklı bir şey değil. Yani biz oradan nereden nereye ulaşacağız ki? Yani bir ormandan diğer ormana vapurla geçebiliriz. Çok da kolay bir şey bu. Köprüde olmasına gerek yok.
Hı hı. Hı hı hı.
Yani bizim için hiçbir faydası yok.
Ya bir anlamı yok. Sadece bu doğa tahribatı noktasında sizler tepkilerinizi kurulduğunuz bir yıldan bu yana dile getiriyorsunuz ve galiba bundan sonraki süreçlerde İstanbul'da olası yeni tahribatlarda da aynı şekilde tepkinizi ortaya koyacağınız anlamını çıkarabiliriz.
Hı hı. Tabii ki yani şu anda söyleniyor böyle imara açılmayacak falan diye de sonuçta Gezi Parkı'na da dokunmayacağız dediler ilk başta.
Şimdi yeniden tartışma konusu orada yapılması gündeme gelen kışla.
Şimdi hı hı. Yani bu mutlaka 2 senede bir denenecektir.
Peki son olarak şurada biraz konuşalım Zerrin Hanım. Çünkü hukuki boyutuyla birlikte 75 madde vardı. Torba yasayla birlikte bu 80'e çıktı. Şimdi burada ilginç bir şey var.
Mega projelerin önündeki her türlü engel yasal olarak kaldırılmış oldu. Yeni eklenen maddelerle birlikte aynı zamanda çevre direnişleri de yok sayılıyor. Gene oradaki okumadan çıkarabildiğimiz bu.
Yani bize isyan edin diyorlar ya açıkçası.
Peki siz isyan edecek misiniz bu noktadan sonra ve nasıl bir süreç gelişecek?
Ediyoruz tabii, etmez olur muyuz?
Yani eğer çevreci eylemler yok sayılıyorsa, mega projelerin önündeki işte ÇED raporları vesaireler yok sayılıyorsa bu daha büyük bir tahribat anlamına geliyor mu sizce de?
Ya kabul edilemez bu yani. Bu böyle bir şey kesinlikle hayata geçirilemez yani. Olmaz böyle bir şey.
Peki sizin bundan sonraki yaptırımlarınız kolektif olarak neler olacak?
Vallahi biz işte halkı aydınlatmaya çalışıyoruz. Yani halkın bunu anlaması ve bize katılması gerekiyor.
Kendinizi yalnız hissediyor musunuz bu noktada?
Yani biz kalabalığız ama yani o halkın da katılması gerekiyor tabii.
Kalabalık bir yalnızlık.
<laughs> Kalabalık yalnızlık. <laughs>
Kendimize kalabalığız biraz yani.
Peki gene soru işaretleri vesaireler devam ediyor tabii ama
Yetmiyor.
O kanun geçemez yani.
siz
O kanun bir kere akıllarından çıkarsınlar öyle 70 madde falan yok canım, öyle bir şey yok yani.
peki bu süreci noktalayacak olursak sizin son olarak eklemek istediğiniz muhakkak bir şeyler vardır. Şimdi en başından beri konuşuyoruz. Ne kadar tepki gösterilirse gösterilsin bu proje hayata geçti. Bugün açılışı gerçekleştirilecek. Tereddütleriniz var. Yeni imar alanlarının açılacağı ve bu dengenin zaten az olan dengenin daha çok kaybolacağı yönünde. Hem o hattaki su havzaları hem ormanlık alanlarla ilgili sizin önerileriniz, tavsiyeleriniz ne olabilir en azından? Bunu da kamuoyuyla paylaşmış olalım. Belki bu yalnızlığınızı gidermek adına bir ışık da açmış olur bu.
Vallahi şimdi şu, ben yani yapılmış olanın hiçbirisini kabul etmiyorum. Yani bu da hiçbir iyileştirmeyle fazla bir geri dönüş sağlayamaz bize.
Hı hı.
Söyledikleri şeyler bir kere yani 135 bin taşıt garantisi vermiş, garanti vermiş. Bütün akılları, fikirleri parada biliyorsunuz. Paradan başka önemli bir şey yok. O parayı getirebilmek için oraları imara açacaklarını, buralara işte nüfus götüreceklerinden ben eminim yani. Onu yaptırmamak işte bizim en büyük şeyimiz. Bu arada başarımız olabilir.
Hı hı.
Bunun için çaba göstereceğiz. Yani İstanbulluya diyeceğiz ki sen yaşayamayacaksın arkadaşım. Yani İstanbul işte 16 bin, 17 binin üstünde nüfus kaldırılmaz diye planlama bilimi bunu söylemişken sen 25 bin, 30 bin nüfusa çıktığın zaman İstanbul zaten yaşanamaz bir beton çölü haline gelecek. Ne yapacağız? İstanbul'u terk edip gidecek miyiz yani? Bunlar bir kere önlerini kesinlikle görmüyorlar. Yani şimdi adını bile telaffuz etmek istemiyorum. Bir Kanal İstanbul diye bir projeleri var. Yani bütün bilim insanları diyor ki ya bu yapıldığı zaman 10 sene sonra Marmara Denizi yok olur, Karadeniz perişan olur, İstanbul yaşanmaz hale gelir diyor. Hala ısrarları var. Onun için bizim bu şeyi Geriye çevirmemiz lazım.
Yapılacak diye ısrar geliyor, evet.
Yani bu gidişatı geriye çevirmek için çaba göstermemiz gerekiyor.
Son bir cümleyle şunu istiyorum. Açılan davalar var mı? Devam eden davalarımız var mı?
Davalar var. Kazanılan davalar da şimdi mesela ÇED'i biz ÇED yaptırmadılar buna biliyorsunuz.
Hı hı.
Ama şöyle bir şey yaptılar. Dışarıdan kredi bulabilmek için bir uyduruk ÇED yaptılar. İşte ona karşı davalar açıldı. Devam ediyor davalar zaten. Kazanılan davalar da zaten bakın hükümet diyorsunuz ki imar yapıyor. İyi güzel bir şey. Şimdi imarın nasıl yapıldığına bakarsanız ekonomik ve teknik ön değerlendirmesi yapılmıyor. Doğal ve tarihsel çevreye verdikleri zararlara bakılmıyor.
Evet.
Hukuksal ve toplumsal tepki de göz önüne alınmıyor. Böyle yapılan imara ben karşıyım.
Ve sizin sanırım bundan sonraki karşı duruşunuz da devam edecek. Siz ve kolektifinizin.
Evet, evet, evet. Aynı şekilde.
Yıldız Teknik Üniversitesi İnşaat Fakültesi İstanbul Kent Savunması üyesi Profesör Doktor Zerrin Bayrakdar, çok teşekkür ediyoruz programa katkılarınız için ve Don Kişot Bisiklet Kolektifi üyesi Ege Sertçetin katılımınız için teşekkür ediyoruz aktardığınız için de. Yeşil Bülten'de bugün aslında bugün açılışı, birazdan belki de açılışı gerçekleştirilecek olan 3. köprüyü ve İstanbul'daki olası yeni projelerin zarar mı kar mı getireceğini tartışıp onun cevabını bulmaya çalıştık. Saat başında gelişmelerle tekrar birlikte olacağız. Şimdilik hoşçakalın.